Merhaba arkadaşlar. Size bu süreçte mantık sorularıyla eşlik etmek istedim. Bildiğiniz üzere Türkçenin son 4 sorusunda bir paragraf verip bize 4 tane bu paragrafla ilgili soru cevaplamamızı istiyor. Şimdi sorulara başlıyorum. 9 yarışmacının finale kaldığı bir güzellik yarışmasında yarışmacıların 3'ü Amerika, 3'ü Avrupa, 3'ü de Asya kıtasındaki ülkelerden yarışmaya katılmıştır. Şimdi ben bu soruyu okurken notlarımı alıyorum. 3 Amerika, 3 Avrupa, 3 de Asya. Yarışmacılardan 1'den 9'a kadar numaralanmıştır. 1'den 9'a kadar numaraları yazıyorum arkadaşlar. Yarışmacılarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Asya kıtasından gelen yarışmacıların hepsi tek numarayla yarışmaya katılmıştır. Asya'nın yanına tek yazıyorum. 3 numaralı yarışmacı Avrupa kıtasındandır. Şu kaleme geçeyim. Daha belirgin olsun. 3 numaralı Avrupa. 1 ve 6 numaralı yarışmacılar aynı kıtadan gelmiştir. Yani 1 ve 6'nın aynı kıtadan geldiğini bize söylüyor. Bu bilgilere göre kaç yarışmacının hangi kıtadan yarışmaya katıldığı kesin olarak bilinmektedir. Şimdi ben verilenlere bir bakıyorum arkadaşlar. 3 Asya'dan var. Ben tek sayılara bakıyorum. 1, 3, 5, 7, 9. 1 ve 6 aynı kıtadan olduğuna göre Asya'dan 1 olsaydı 6 olmazdı diyorum. O zaman 1 ve 6'yı zaten sildim. 3 de Avrupa'ymış. O zaman benim zaten geriye 3 tane tek sayım kaldı. O zaman ben bu 3 tek sayıya Asya yazıyorum. Yazdıktan sonra 1 ve 6'nın aynı olduğunu söylemişti bize. 1 ve 6 o zaman zaten Asya'yı tamamladık. Amerika ya da Avrupa olması gerekiyor. O zaman birinci şansımız bunu ikisinin de Amerika. İkinci şansımız da ikisinin de Avrupa. 2 ve 8, 2, 4 ve 8 hakkında bir şey söyleyemiyoruz. Bu bilgilere göre kaç yarışmacının hangi kıtadan yarışmaya katıldığı kesin olarak bilinmektedir diyor. Ben kesin olanlara bakıyorum. 3'ün Avrupa olduğu kesin. 5'in Asya olduğu kesin. 7'nin Asya olduğu ve 9'un Asya olduğu kesin. O zaman ben birinci soruya Ceyhan 4 diyorum.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? 2 numaralı yarışmacı Amerikalıdır. 2 numaralı yarışmacıya bakıyorum. Biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman doğrudur, kabul edemem. 5 numaralı yarışmacı Asyalıdır. 5 numaraya bakıyorum. Asyalı mı? Evet. Cevabımız Bursa. Şu şekilde de yazayım. 1 Ceyhan, 2 Bursa. Üçüncü soruya bakıyorum. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? 1 numaralı yarışmacı Avrupalıdır. 1 Amerikalı ya da Avrupalı olması gerekiyor. Doğru olabilir. 6 numaralı yarışmacı Amerikalıdır. 6 numaraya bakıyorum. Amerika ya da Avrupa. Doğru olabilir. 2 ve 8 numaralı yarışmacılar Avrupalıdır. 2 ve 8 bunlar hakkında yorum yapamıyorum. Asya olmadığını biliyorum sadece. Amerika ve Avrupa olabilir. Bu da doğru olabilir. Amerikalı yarışmacıların hepsi çift numaralarla yarışmaya katılmıştır. Şimdi Amerika olabileceklere bakıyorum. 1 Amerika olabilir, 2 Amerika olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir, 8 olabilir. Üçü de çift olabilir mi? Olabilir. Nasıl olur arkadaşlar? 1 ve 6 eğer Avrupalı çıkarsa geriye 2, 4 ve 8 kalır. Ve üçü de çift Amerikalı olabilir. 2 ve 9 numaralı yarışmacılar aynı kıtadan gelmiştir. 2 ve 9 diyor. 9 Asya olduğunu biliyordum ben. Asyalar zaten belirgindi. 5, 7 ve 9. O yüzden 2 Asyalı olamaz. Cevabımız kesinlikle Edirne. Kesinlikle yanlıştır diyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Amerikalı yarışmacılardan biri olamaz? 1 numaralı yarışmacı Amerikalı olabilir. 2 numaralı yarışmacı olabilir. Bir bilgimiz yok. 4 numaralı yarışmacı olabilir. 7 numaralı yarışmacı olamaz çünkü Asyalı bulmuştuk. 8 numaralı yarışmacı olabilir. O zaman cevabımız 4 Denizli diyoruz. Bir diğer soruyla devam ediyorum. Aksu, Bilgin, Ceyhan, Deniz, Eren ve Fırat aileleri bir nikah salonunu aynı haftanın farklı günleri için kiralamışlardır. Notlarımı alıyorum. Aksu, Bilgin, Ceyhan, Deniz, Eren ve Fırat. Pazartesi günleri salonda nikah töreni yapılmamaktadır. O zaman 6 gün nikah töreni yapılır. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere 6 gün nikah törenimiz var. Salonda bir gün içinde saat 12'de ve saat 20'de olmak üzere 2 tören yapılmaktadır. O zaman ben bu günlerde 2 saate parçalıyorum bu günleri. Biri 12, biri 20.
Deniz ve Fırat ailelerinin nikah törenleri cumartesi ve pazar günlerinde farklı saatlerde yapılacaktır. Deniz ve Fırat'a ben cumartesi pazarı kapattım. Ceyhan ailesinin nikah töreni Bilgin ailesinin nikah töreni olduğu günden daha önceki bir günde yapılacaktır. Hemen önceki demiyor. Daha önceki bir günde yapılacaktır. Yani Ceyhan ve Bilgin şu sırada olacak. Eren ailesinin nikah töreni cuma günü 12'deymiş. Eren cuma günü 12'de. Biz her gün bir nikah olacağını bildiğimiz için cuma günü 8'de salonu kapattık. Arkadaşlar şimdi buraya baktığımızda 12'de 2 kişinin nikahı vardı. 8'de de 4 kişinin nikahı vardı. Bize soruda bunu söylemişti. Şimdi bakıyorum. Deniz ve Fırat'ın cumartesi pazardan herhangi birinde 12'de nikahı var. O zaman ben 2 nikahı olan 12 saatini tamamen doldurmuş oluyorum. O yüzden salı, çarşamba ve perşembe nikah olmadığını biliyorum. Yani bizim elimizde hiç fikrimiz olmayan Ceyhan, Bilgin ve Aksu kalıyor. Ve yorum yapabildiğimiz tek yer salı, çarşamba, perşembe saat 8. O zaman ben şu tabloyu alıp şu ihtimalleri değerlendiriyorum. Ceyhan'ın Bilgin'den olacağı önce nikahı olacağı için Ceyhan, Bilgin, Aksu sıralaması olabilir. Yahut Ceyhan, Aksu, Bilgin. Bu da olmazsa Aksu, Ceyhan, Bilgin sıralaması var. Salı, çarşamba, perşembe saat 8'de bunlardan saat 8 hatta notunu alıyorum. Saat 20 Salı, çarşamba, perşembe. Şimdi buna göre sorulara bakıyorum. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Salı günü saat 12'de salon boştur. Salı günü saat 12'de salon boş mu? Evet, boş. Çarşamba günü saat 20'de salon doludur. Çarşamba günü saat 20'de salon dolu mu? Evet, dolu. Şunlardan biri var. Perşembe günü saat 20'de salon boştur. Perşembe günü saat 20'de salon boş değil. 12'de boş. Çünkü Perşembe günü saat 20'de bu şekilde olur. Cumartesi günü saat 12'de salon doludur. Cumartesi gününe bakıyorum. Saat 12'de salon dolu olabilir. Saat 12'de diyelim Deniz'in nikahı vardır. Olabilir. Bunun hakkında tam yorum yapamıyoruz. Pazar günü saat 20'de salon doludur. Evet, bu da olabilir. Bu da doğru olabilir. Yani bizim kesinlikle yanlıştır diyebildiğimiz bir Ceyhan arkadaşlar. Diğer soruya bakıyorum. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur?
Aksu ailesinin nikah töreni saat 12'de yapılacaktır. Şimdi Aksu ailesine ben bakıyorum. Aksu ailesi burada. Aksu ailesine biz salı, çarşamba, perşembelerden birinde kesinlikle saat 20'de nikah yapacak demiştik. Bu yüzden Adana yanlış. Ceyhan ailesinin nikah töreni salı günü yapılacaktır. Ceyhan ailesinin nikah töreni salı günü yapılacaktır diyor. Bu ihtimal var. Aksu ailesinin nikah töreni Bilgin ailesinin nikah töreni yapılacağı günden daha sonraki bir günde yapılacaktır. Aksu Bilgin'den daha sonraki bir günde, evet, şu ihtimal var. Doğru. Olabilir yani. Bilgin ailesinin nikah töreni Eren ailesinin nikah töreni yapılacağı günden daha önceki bir günde yapılacaktır. Eren ne zaman evleniyordu? Cuma günü. Bilgin ne zaman evleniyor? Baktığımızda Bilgin evlenmek için ihtimalleri çarşamba ve perşembe. O zaman ben diyorum ki kesin Eren'den önce evleniyor. Denizli kesin doğru olan şıkkım. Deniz ailesinin nikah töreni Eren ailesinin nikah töreninin yapılacağı günün ertesi gününde yapılacaktır. Deniz ailesinin nerede? Deniz ailesinin cumartesi ya da pazar. Eren ertesi gün yapılacak diyor. Ama ben dedim ki pazar günü de olabilir, cumartesi de olabilir. Bu yüzden kesin konuşamıyorum. Son soruya geçerken. Nikah töreni salı günü yapılacak aileler yukarıdakilerden hangileri olabilir? Salı günü olanlar şunlar değil mi? O zaman Ceyhan ve Aksu ailesi. Hemen şıklara bakıyorum. Aksu ve Ceyhan 1 ve 3. Yani cevabımız 3 Ceyhan oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.